Merhabalar, Minnoş Jungle'a hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız ben Ezgi, şu arkadaş da Miyoşko olur. Beraber tropikal bitkilere bakım sağlıyoruz evimizde, hatalar yapıyoruz, zorlar yapıyoruz. Bunları sizlere aktarıyoruz. Instagram'da gerçekten çok önemli bir konunun çok az bilindiğini fark ettim ve bundan kaynaklı olarak bu hafta bu konuya değinmek istiyorum. Aslında çok temel bir bilgi ama ne yazık ki eksiklikler var. Bunu da kapatmak görevimiz diyorum. Bu hafta saksılarla ilgili konuşacağız. Toprak değişimiyle ilgili, saksı büyütme ile ilgili. Belki birazcık uzun olabilir video. Bu yüzden alt tarafta ben kısımları ayırıyorum. Orada ilginizi çeken başlığı izleyebilirsiniz. Ama her zaman gibi tavsiyem bütün videoyu izlemeniz. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi her şeyden önce toprak değişimi ne demek, saksı değişimi ne demek? Bundan bahsedelim bir minicik. Biraz sonra açıklamasını uzun uzun yapacağım. Toprak değişimi bitkinin mevcut içerisinde büyüdüğü toprağın komple ya da bir kısmının alınıp yerine taze temiz toprağın konulması. Saksı değişimi ise belli durumlarda yapılması gereken ya da yapılan ya da yaptığımız ama bazen hata yaptığımız bir kısım, birazdan buna değineceğim. Toprak değişimini ne zaman yapmamamız gerektiği kısmı ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Mesela yeni bir bitki aldınız eve. Geldi, hemen bitkinin toprağını değiştirmeyin. Bitki zaten bir yolculuk stresi yaşadı ya da ortam değişikliği yaşadı. Hani gidip almış da olabilirsiniz. Farklı bir ortamdan sizin ortamınıza geldi. Farklı ışık, farklı nem, farklı ısı koşulları, bitki zaten streste. O yüzden bekleyin. Size tavsiyem şu olur: yeni bir bitki aldığınızda bir tabii ki hani bitkiyi bir saksından çıkarıp köklerini kontrol edin. Eğer bir hastalık durumu yoksa sadece belki bitki zararları olabilir toprak üstünde diye toprağın üst kısmını çok hafif böyle bir iki santim, tabii toprağın saksının büyüklüğüne göre de değişir. Böyle bir kısmını alıp oraya temiz taze toprak ekleyebilirsiniz. Ama bunun dışında eve aldığınız bir bitki tabii ki bir süre karantinada duracak. Yaklaşık iki üç hafta karantinada tutabilirsiniz. Durması gereken yere koyduktan sonra yeni yaprak çıkardığı zaman bu ne demek oluyor? Sizin ortamınıza bu bitki artık uyum sağlamış demek oluyor. Bundan sonra gönül rahatlığıyla toprağını değiştirmek istiyorsanız değiştirebilirsiniz. Bitkiniz hasta diyelim, bitki zararlısı var, bir tedavi yöntemi deniyorsunuz ya da böyle ortam aşırı sıcak, işte o yaz aylarında yaşadık aşırı sıcak zamanlar ya da aşırı soğuk zamanlar Hmm, ya da aşırı nem dönemi olabilir. Böyle bitkinin stresli olduğu durumlarda hiçbir şekilde toprağına, saksısına, köklerine bulaşmayın bitkinin. Çünkü bitkinin kök yapısı asıl hayat kaynağı olarak bakabilirsiniz. Bitki strese girdiğinde o köklerin çok sağlam kalması gerekiyor ki kendisine yeniden gelebilsin. Ha bu arada köklerde sorun vardır. Yeni aldığınız bitkiyi köklerinde işte çürüme gördüğünüz, işte o saksıdan çıkardıktan sonra ya da e, toprağın içinde böcekler var, rahatsız oluyorsunuz. Bu durumlarda tabii ki toprak değişimini yapabilirsiniz. Peki e, toprak saksı değişimini ne zaman yapmamız gerekiyor? Buna da değinelim. Bir süre sonra topraklarınızın kalitesinin bozulduğunu fark edebilirsiniz. Üst tarafında işte böyle tuzlaşma olmuş olabilir. Beyaz beyaz görürsünüz siz de. Ya da toprak kaliteniz gerçekten o kadar kötü olmuştur ki hani bu da artık bitkiye yansıyordur. Bitki yeni yaprak çıkarmıyordur, cansızdır, mutsuzdur. Ya da gene bitkiyi çektiniz, çıkardınız, onu da birazdan göstereceğim nasıl çıkarmanız gerektiğini. Kökleri artık düğüm haline gelmiştir. Ya da e, toprak o kadar azalmıştır ki o kökler gele gele. Şimdi biz suladıkça o alt deliklerden suyla beraber toprakta kısmi olarak at-, akıyor ya. Bir de toprak, kökler tabii ki bu e, toprak içerisindeki malzemeleri de kullanıyorlar bir şekilde. Bir süre sonra toprakta azalma olabilir. Saksı içindeki haciminde kökler çok fazla yer kapladıysa, eğer siz üstten sulama yaptığınızda foşurt diye birdenbire su aşağıya iniyor olabilir. Ya da toprağın kalitesi çok kötü hale geldiyse artık su içeriye girmiyor olabilir. Hani suyu koydunuz, bekliyor yukarıda. O zaman sizin toprak kaliteniz bozulmuştur. Geçirgenliği artık kalmamıştır. Hava akımı, hava gözenekleri yoktur o toprağın içinde. İşte bu zaman toprak saksı değişimi yapma şansınız tabii ki var. Saksı altından kök çıkması durumundan genelde çoğunlukla bahsediliyor. Hani saksı altından kök çıktı, artık toprağı değiştirmen gerekiyor, saksıyı büyütmen gerekiyor şeklinde. Buna çok fazla katılmıyorum ben. Çünkü bazı kökler, hani şimdi altından hiç kök çıkmadı o zaman değiştirmeyeceğiz mi? Bazı kökler çünkü saksının içerisinde bu şekilde, şuraya video koyacağım. Bu şekilde sarmal bir şekilde gayet güzel e, saksının içerisine doğru büyüyebiliyor. Bazı bitkilerde de saksıyı hiç doldurmasa da saksının altından e, kök çıkabiliyor. Şimdi burada güzeller güzel Syngonium Milk Confetti örnek vereceğim size. Gördüğünüz gibi yani saksı altından kökler çıkmış durumda ama yani mossball'da olduğu için burada da kökleri var, toprakta da kökü var. <laughs> Her yerde kökü var ve çok mutlu yaşıyor. Ben buna şöyle bakıyorum, şimdi alttan kök çıktı. Aslında bunu bilerek yapmadım ama tesadüf bir şekilde yarı semi hidroponik üretim gibi bir şey oldu. Benim genelde bu tarz dekoratif saksıların içine kil bilyesi koyarım ki Sulamadan sonra su aşağıya süzüldüyse de bir şekilde toprak bunu geri çekmesin yukarıya diye. E haliyle bu kil bilyesi de o fazla suyu alıyor. E haliyle alttan kök çıkınca da alttaki kalan sudan besleniyor. Sonuçta bunun bir zararı yok. Şimdi alttan kök çıktı diye ben illa bu saksıyı büyütecek miyim, değiştirecek miyim? Hayır, yok öyle bir şey. Bitkim çünkü gayet güzel bir şekilde yaşıyor. Hiçbir sorun yok. E mutlu. Ben şimdi kökleriyle niye oynayayım bu minnoşun? Değil mi? Bir de şöyle bir durum var. Şimdi doğada tabii ki saksı içinde... Doğada saksı mı var? Doğada tabii ki toprak içerisindeki materyaller her dakika böyle bir sirkülasyon içerisinde, işte yapraklar düşüyor, böcükler geliyor vesaire. Buradaki mineral yoğunluğu her zaman değişikliğe uğruyor ve mevcut. Ama bizim saksılarımızda her ne kadar ekstra besin veriyor olsak da bir süre sonra toprak materyalindeki besin miktarı azalmış oluyor. İki sene, bir sene, iki sene sonra bu toprağın içerisindeki e, bitkinin yararlandığı mineraller artık bir şey ifade etmiyor. Çünkü bitki bunları kullanmış oluyor. Bu yüzden iki senede bir en azından toprak kalitesini kontrol edip ya da iki senede bir bahar döneminden önce, bitkiler coşmaya başlamadan önce ya da sonbahara girmeden önce, eğer yani bir bitkiyi aldınız, toprağını değiştirdiniz, işte aradan iki sene geçti, e, kökler dolmadı belki, hani böyle örümcek ağı dediğimiz şu görüntü oluşmadı belki, ama artık toprak kalitesi düştüğü için iki senede bir bitkilerinizin topraklarını değiştirmenizi tavsiye ediyorlar. Ben de ediyorum. Ben zaten kökler çok hızlı büyüdüğü için dönem dönem saksı değişimi yapıyorum ama bitkinin size ne söylediğiyle alakalı diye düşünüyorum. O yüzden bir takvim vermek bana yanlış geliyor. İki senede bir toprakları değiştirden ziyade bitkiyi iyi gözlemlemek burada bence önemli. O kadar güzel e, malzemelerle bir toprak karışımı yapmışsınızdır ki iki sene sonra bile değiştirmenize gerek yoktur. Hani yani iki bin on ikide aldım, hadi iki bin on dörtte saksını değiştireyim, toprağını değiştireyim gibi bir şeyden ziyade bırakın bitkiler size söylesin ne yapmanız gerektiğini. Evet, şimdi şuradan tortumu alayım. Misal bu bitkinin kendisi tortum olur.
Çok uzun süre geçti. Artık bir şekilde ben saksını büyütmek istiyorum ya da toprağını değiştirmek istiyorum. Burada arkadaşlar şimdi baktınız, çektiniz, işte bitki gelmedi. Şu an bunu çıkarmayacağım çünkü kökleri daha çok yerleşmediği için muhtemelen etraf toprak olacaktır. Çekiyorsunuz çok hafif bir şekilde işte bu gövdesinden tutarak gelmiyor. Demek ki kökler bir şekilde saksıyla artık birleşmiş durumda. Çok hafif şöyle sıkarak köklerin saksıdan ayrılmasına yardımcı olun. Eğer çok büyük bir saksıdaki bitkiyi değiştirecekseniz baskıyla onu yapabilirsiniz. Biz peyzajda bitkiyi yatırabiliyorsak yan yatırıp, genelde büyük ağaçlar kullandığımız için yan yatırıp altına kürekle vuruyorduk. Siz de bunu yapabilirsiniz. Hani kürekten ziyade çok minik minik vurarak köklerin saksıdan ayrılmasına yardımcı olabilirsiniz. Hafif hafif böyle çekerek köklere çok zarar vermeden dışarıya çıkartın. Ha, bazıları işte terakota saksı falan kullanıyor. Böyle sıkabileceğim bir şey yoksa çok ince bir bıçak yardımıyla kenardan hafif hafif kökleri gene saksıdan ayırabilirsiniz. Çıkardınız. Şimdi bitkiden bitkiye kök durumunun sıkışıklığı fark ediyor. Biraz önce gösterdiğim şu videoda mesela ben saksıyı büyütmedim. Niye büyütmedim? Çünkü doğa çiçekleri genel olarak e, sıkışık kök yapısını seviyorlar. Bu yüzden bitkinizi tanımanız çok önemli. E, bir de kökle oynamaktansa eğer bitki dediğim gibi sağlıklıysa, büyüyorsa zaten hiç bulaşmayın saksı büyütme olayına. Ama örümcek ağı dediğimiz olay oldu. Artık saksını büyütmeniz gerekiyor. Ee, malzememle geldim bir dakika. Şu boyda bir saksıda bitkiniz var diyelim. Daha sonrasında bu boyda bir saksıya geçirmeyin. Neden? Her zaman ne diyoruz? Bir boy ya da iki boy büyük saksı buna geçebilir. Peki neden çok büyük bir boydaki saksıya geçirme işlemini yapmıyoruz? Şimdi bunun içindeki toprak miktarını düşünün. Bunun içindeki toprak miktarını düşünün. Hangisi daha çabuk kuruyacak? Tabii ki bu. Bu kök büyüklüğündeki bir top, e, bitkiyi siz buna koyduğunuzda etrafta kalan boş toprağın farkında mısınız? Bu toprak her zaman nemli kalacak, ıslak kalacak. Niye? Buradaki minnoş kökler oradaki suya ulaşamayacaklar ve kullanamayacaklar. Bir de altında da pay var gördüğünüz gibi.
Hoş geldin kök çürümesi, hoş geldin bitkinin sorunlar yaşaması. Onu bırakın, bitkiler her zaman her şeyden önce köklerini büyütmek için çabalarlar. Kökleri istedikleri büyüklüğe geldikten sonra üst kısmı büyütmeye devam ederler ya da başlarlar. Siz kocaman bir saksıya küçücük bir bitki koyduğunuzda bitki diyecek ki o alana bak, ben köklerimi hemen büyüteyim, boş ver yaprak çıkarmayı. Önce ben bir yerimi sağlamlaştırayım da daha sonrasında bebişleri çıkarırım diyecek. E, haliyle bu bitkim niye büyümüyor benim diyeceksiniz. Bu yüzden büyümüyor. Şimdi bir boy büyük saksıya geçirdiniz. Gayet güzel. Etrafını çok güzel bir şekilde o boşlukları çok güzel doldurun. Hava boşlukları kalmasın. Buna koydunuz gayet güzel bir şekilde toprağınızı, bitkinizi. Sonra hafif hafif, olmadı bir çubuk yardımıyla yan taraflardan, gene aynı videoyu paylaşacağım burada. Hava boşluklarını olabildiğince çok fazla kökleri sıkıştırmadan, zedelemeden doldurun. Daha sonrasında da eğer bitkinin sulanmaya ihtiyacı varsa tabii ki sulayacaksınız. Zaten o suyla beraber hop o boşluklar bir şekilde toprakla dolacak. Yeni toprağa geçirdiğiniz ilk sulamayı bol bol yapın. Bitkinin gene suya ihtiyacı varsa niye? Ee, saksının e, içindeki o yeni topraktaki küçük küçük partiküller daha sonra başınıza bela olabilir, delikleri tıkayabilir ya da böyle habire etrafa dökülebilir. Yani bir toprağı yıkayın başta güzel bir su ile. Tabii ki her zaman delikli saksı candır. Asla deliksiz saksı kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Yani ne kadar usta olursanız olsun olun. Yani en güzeli işte dekoratif. Bu dekoratif değil aslında. Gene plastik bir saksı ama ben böyle şekil değiştirdiğim için evde bu Cix <laughs> plastik saksıları dekoratif saksı olarak kullanıyorum. Alın bitkinizi koyun gayet güzel bir şekilde dekoratif saksınızın içine. Deliksiz de olabilirdi bu, hiç sorun değil. Sulamadan sonra sadece e, saksının içindeki fazla suyu dökmeyi unutmayın. Çok güzel bir soru gelmişti aslında Instagram'da. Ben illa saksıyı büyütmek zorunda mıyım şeklinde. Hayır, illa saksıyı büyütmek bütün bitkilerde zorunda değiliz. Şöyle, keşke örneklerim olsa elimde ama atıyorum ben bunun toprağını değiştireceğim. Şimdi deminki yöntemle bunu gayet güzel çıkardım saksısından. Daha sonra bütün o eski toprağı ayıkladım. Ama kökleri öyle bir coşmuş ki hani bitki diyor ki bana bir boy büyük saksıya koy ama ben koymak istemiyorum. O zaman ne yapacağız? Nasıl ki dal budaması varsa kök budaması diye bir şey de var arkadaşlar. O uzun çıkan köklerinin işte temizledikten sonra zaten bütün kök miktarı bir şekilde gözümüzün önüne dökülmüş olacak.
Ama şuna dikkat, hmm, maksimum yüzde otuz şeklinde bir budama yapabilirsiniz. Alttan, üstten, yandan hiç fark etmez. Olabildiğince gövdeye yakın olan köklere bulaşmayın. Onlar çünkü böyle sağlıklı güzel köklerdir. Kılcal köklerden gayet güzel temizlik yapabilirsiniz. yüzde otuzu gibi düşünüp bu kökleri budayabilirsiniz. Üste çok bulaşmanıza gerek yok. Bitkiye yetecektir o kökler ama bu işlemi yaptıktan sonra birkaç tane yaprağı sarardı, soldu, öldü kısmı yaşarsanız da bunu çok fazla sorun etmeyin. Normal. Toprağını de işte gayet güzel ayıklamıştık zaten. Yeniden temiz taze toprakla beraber aynı boyuttaki saksının içerisine dikimini yapabilirsiniz. Sanırım şimdilik vereceğim bilgiler bu kadar. Ee, çok geniş bir konu. Dediğim gibi aslında e, uygulamalı olarak anlatılması daha sağlıklı olacak ama en azından basic temel bilgileri vermiş olduğumu düşünüyorum. Burada sorularınız varsa zevkle cevaplarım. Yorumunuzu, beğeninizi, zil işaretine basmayı, desteğinizi kısacası eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Bu tarz ım, ücretsiz bilgilerin en güzel ücreti aslında alkıştır, teşekkürdür, beğenmedir, paylaşımdır diyorum. Ve kendinize çok iyi bakın diyorum. Haftaya görüşürüz. Bay bay.